Merhabalar, ben Elif Sude Sönmezgil. Bugün Gökhan Çevikel'le birlikteyiz. Kendisine birkaç sorumuz olacak. İlk sorumuzla başlamak istiyorum. Sahillerdeki kiralamalarda prosedür nedir?
Öncelikle sahillerimizde e, bu sene sıkıntılar büyük.
Hı hı.
Yani cezalarımız çok ağır. yüz bin lirayla başlayan bir milyon, bir buçuk milyonlara kadar çıkan cezalar var. Prosedürler aslında çok zor değil. E, herkesin Turizm İl Müdürlüğü'nün ve bakanlığın almış olduğu kararlara uyduğu takdirde herhangi bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Ama öncelikle tapusu olmayan evlerde kesinlikle kiralama olmayacağını, e, hiçbir şekilde prosedüre uygun olmadığını söylemekle başlayalım. Geri kalan e, başvurular E-Devlet üzerinden olacaktır. Tapu sahipleri bilakis birebir kendileri E-Devlet üzerinden başvuru yapacaklar.
Hı hı.
Bu başvurularını e, Ulusal Elektronik Denetim Sistemi üzerinden gerçekleştirmeleri gerekiyor. E, her ev için on bin lira gibi bir vergi devlete yatırılacak. Ve belli başlı koşullar, işte daha temiz eşya, e, küflü olmayan, işte havlusu olan, daha doğrusu gerçekten yaşam alanına yakışır evler istiyor Turizm Bakanlığı. Bunları bu şekilde yerine getirmeleri gerekiyor. Bir, bir aksi takdirde de şöyle söyleyeyim sizlere. Tamamen sezonluk kiralama diye bir şey kalmadı. Yıllık kiralamaya geçtik ya da emlakçılık, günlük kiralamalarda emlakçılık kavramı bitti. Acente sistemine geçildi.
Hı hı.
Mal sahipleri ya acente üzerinden kiralamalar yapacak ya da yıllık olarak kendileri evleri kiraya verebilecekler. E, tabii bunların da belli başlı kriterleri var. Nedir? Örneğin e, memur kesimi evi kendi evini kiraya veremiyor. Çünkü ayrı bir e, vergi levhası açması gerekiyor, fatura kesmesi gerekiyor. Daha doğrusu memurların ticaret yapması yasak oldukları için kendi evlerini kiraya veremiyorlar. Bununla beraber e, yaklaşık olarak bin sekiz yüz iki bine yakın, Erikli sahili için konuşuyorum sadece, noterli olan, yani tapusu olmayan diye bilinen evlerimiz maalesef kiraya verilemiyor. Bunun yanı sıra herhalde bir bine yakında uygun olmayan ev olacağı için aslında Erikli sahilinde bu sene sıkıntı çok büyük olacak Saros Körfezi'nde. Özellikle Erikli sahilinden bahsediyorum. Ee, esnafımızın da ona göre tedbirlerini almasını istiyoruz.
Hı hı.
Ne olacak izin belgesi konusunda? İzin belgesinde e, vatandaş ilk önce tapusunu alacak. Tapusuyla beraber E-Devlet üzerinden girişini yapacak. E-Devlet üzerinde belli başlı kriterler var. Özellikle e, dediğimiz gibi ulusal elektronik e, tebligat sistemi var. Bu sistem üzerinden paralarını yatırmaları gerekiyor. Bakiye sistemi diye bir bakiye var. Muhakkak yüz T L gibi bir bakiye P T T yoluyla kendi bakiyelerini yatırsınlar ki e, yatırmadıkları takdirde yapmış oldukları başvurular geri dönmüyor. Böylelikle vatandaşımız zannediyor ki biz Turizm İl Müdürlüğü'ne müracaatımızı yaptık.
Ama Turizm İl Müdürlüğü'nden bize izin ya da e, herhangi bir dönüş olmadı. E, bu şekilde bir kaos ortamı yaratılıyor. Aslında tamamen çok uygun e, ufak tefek bir bilgilendirme, yönlendirme ile vatandaşlarımız bu problemi çözebilirler.
Peki. O zaman ikinci soruma geçiyorum. Evlerini, yazlıklarını kiraya vermek isteyenlerin ne yapmaları, nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Valla öncelikle yaşam alanlarımızı yaşanılabilir bir hale getirmemiz gerekiyor. Yani artık ben işte kışlama yeni eşyalar aldım, eski eşyalarımı yazlığıma götüreyim ne de olsa oraya kiraya veriyorum kafasından kurtulmamız gerekiyor. İşte küflü eşyalar olsun, züccaciyeler olsun, yataklar olsun, bu gibi e, gerçekten hani bir evin temel taşını oluşturan eşyaların düzgün olması isteniyor. Bunun yanı sıra biraz daha otele dönmemiz gerekiyor. Otel sistemine dönüş sağlanıyor. İşte havlusundan terliğine e, belli başlı kriterler aranıyor. İşte yangın tüpüdür, işte e, yangın sensörüdür. Bu gibi e, alet erdevat muhakkak evlerin içerisinde bulundurulması gerekiyor. Ama tabii bu işin e, Turizm İl Müdürlüğü tarafından çıkarılan tarafı. Bunun ekstraları var. Bunun ekstraları nedir? Bunun bir e, diğer tarafı da jandarma ayağımız var. İşte e, jandarmada da biliyorsunuz geçen iki üç yıl önce başlayan bir kimlik bildirim sistemimiz vardı. Bu dijital kimlik bildirim sistemi adı altında daha da geliştirildi. E, Turizm İl Müdürlüğü ile bağlantılı bir şekilde çalışacağını düşünüyoruz bunun. O yüzden e, gerçekten evlerini kiraya vermek isteyen vatandaşlar ya bir acentaya e, başvurmaları gerekiyor bizce biraz daha profesyonelleşmek için, ya da bu prosedürlere e, gerçekten uymaları gerekiyor. Dediğimiz gibi gerçekten cezalar çok ağır. İki defa ceza yese üç yıl dört yıl boyunca o kiradan o cezaları çıkaramazlar.
Cezalar oldukça yüksek dediğiniz gibi. Cezalı duruma düşmemek için kiralayanların da kiracıların da dikkat etmesi gereken önemli konular nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, e, kiralayanlar özellikle fatura sistemine geçmeleri gerekiyor. Kimlik bildirimini muhakkak yapmaları gerekiyor. Her şeyden önce, bunlardan önce de Turizm İl Müdürlüğü'nden evet benim evim her türlü koşula uygundur. Yani e, daha abiyane ta-, e, tabirle izin belgelerini alıp evlerine yapıştırmaları gerekiyor. Tabii bu esnada evlerini hazırlamaları gerekiyor dört dörtlük bir şekilde. Dört dörtlük de demeyelim aslında, yani gerçekten temiz bir şekilde hazırlamaları gerekiyor. Başka bir e, kural kaidesi yok. Dediğimiz gibi emlakçılık olayı kalktı. Artık acenta sistemi var. E, bilindiği kadarıyla da Saros'da herhalde şu ana kadar dört ya da beş tane acenta üzerinden yürüyecek bu sene kiralama işlemleri. Çünkü yetişmiyor birçoğu emlakçı arkadaşın. Emlakçı arkadaşlar evlerini, e, evleri kiraya veremeyecekler eskisi gibi. Sezonluk diye bir tabir kalktı. Sezonluk kiralamalar doksan günü itibariyle veriliyordu Erikli sahilinde ve diğer Saros Körfezi'ndeki sahillerde. Bunlar da kalktı. Artık yıllık ya da yüz gün üzeri kiralamalar diye geçiyor. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer bunlara dikkate alınmadığı takdirde Herkesin Allah yardımcısı olsun diyoruz. Biraz zor bir yıl bizi bekliyor. Geçiş aşamasıdır. Sadece evlerini kiraya verenlerle bitmiyor. Bizim asıl bizi asıl düşen, düşündürenlere oradaki esnafımız. Yani e, esnaf da sıkıntı yaşayacak. Tabii bizler de sıkıntı yaşayacağız ama her sıkıntının sonunda e, muhakkak daha güzel şeyler olacaktır. Biz bunu geçiş aşaması olarak görüyoruz esnaflar olarak. Önümüzdeki yıllarda çok çok daha iyi olacaktır. Birçok kötü şeyin de önüne geçilecektir böylelikle.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.